Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda daha tekrar birlikteyiz ve bugün uygarlıklar konusundan bahsedeceğiz. Şimdi bu Mezopotamya uygarlıkları ve Anadolu uygarlıklarından da ilk olarak Sümerlerden bahsederek konuya giriş yapacağız arkadaşlar. Ben bunları olabildiğince ders notlarım üzerinde zaten sadeleştirmeye çalıştım gençler. O yüzden ben de mümkün olduğunca akılda kalması gereken yerleri bir daha vurgulayacağım. Örneğin Sümerlerle ilgili olarak yazıyı bulduklarını, tekerleği bulduklarını ve daha çok zigurat adı verilen rasathane yani uzayın gözlendiği yeri kullandıklarını unutmayın arkadaşlar. Yazıyı bulmanın mantığıysa yani amacıysa yaşananları kaydetmek ve geleceğe aktarmaktır ki bazı malların, bazı üretim ürünlerinin de daha doğrusu üretilen ürünlerin de kayıt yapılmasını sağlamışlardır yazının icadıyla. Tekerlekte tabii ki ulaşım arkadaşlar. Babillere baktığımızda en önemli liderleri Hammurabi'dir. Babil'in asma bahçeleri diye bir güzelliği vardır ve bu Hammurabi'nin Hammurabi kanunları dediğimiz kanunları vardır. Ki bu Hammurabi kanunları doğal olarak Babillerin adalet ve hukuk alanında geliştiğini bize örnekler. Asurlara baktığımızda tarihte ilk bilinen kütüphaneyi yapmışlardır ve başkentleri de Ninova'dır bilgileri ön plana çıkıyor. Şimdi bu üçü bizim adımıza Mezopotamya uygarlığıdır. Anadolu uygarlıklarına baktığımızda Hititlerle ilgili aslında söylenecek daha fazla şey var. Çünkü başkenti Hattuşaş'tır, Çorum Boğazköy civarında. Tarihteki ilk yazılı anlaşma olarak bilinen Kadeş Anlaşması Mısır'la imzalanan bunlar tarafından imzalanmıştır. Demek ki arkadaşlar yazıyı kullanmayı biliyorlar. Bir etkileşim söz konusu olmuş yani Sümerlerle. Anal adı verilen yıllıkları tutmuşlardır. Hani padişah, daha doğrusu o dönemki kral hani ne yaptıysa bunu kaydediyor. Tarih yazıcılığıdır bu bir bakıma. Kraliçeleri Tavanannadır ve devlet meseleleri Pankuş denilen mecliste konuşulurdu. Ancak ilk çağ uygarlıklarının çoğu gibi bunlarda da çok tanrılı din olduğu, yani aslında dini anlamda bir hoşgörü olduğunu düşünürsek buranın lakabı bin tanrı ili olarak geçer arkadaşlar. Urartularsa Doğu Anadolu Van civarındaki eski adıyla Tuşba olarak bilinen bu şehir civarında kurulmuştur. Bunlarda da çok tanrılı inanç vardır. Hatta savaş tanrısı olarak Haldi'yi görüyoruz. Yine Urartuların da daha dağlık bir bölgede kurulduğunu unutmayalım arkadaşlar. Friglerde ön plana çıkan mantık ise genelde tarıma daha çok önem vermeleri ve hatta daha çok önemsedikleri tanrı olan bereket tanrısı Kibele'nin de zaten hani tarımdan dolayı bereket tanrısı olarak anılması. Yine önemli bir liderleri var. Midas, Kral Midas, hatta eşek kulaklı Midas deniyor. Fibula iğnesi var. O dönemde önemli icatlarından.
Ve başkenti de günümüzdeki Ankara, Polatlı civarındaki Gordiyon. Lidyalılar da Ege civarında Manisa Sart'ta kurulan, Salihli civarında kurulan Lidyalıların en önemli tarihte bilinmesi gereken noktası parayı icat etmeleri ve değiş tokuşa, takasa son vermeleri ve bu Batı Anadolu'dan İran'a kadar uzanan ticaret yolunu kullanmalarıdır. İyonlara baktığımızda bunlar şehir devletleri olarak yaşamışlardır. Yani daha parça parça yaşadıkları için siyasi bir birlik yoktur. Ancak Thales, Hipokrat, Herodot gibi birçok bilim insanı yetiştiğini düşünürsek bilimsel düşünce yani özgür düşüncenin geliştiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar genel anlamda çıkan yorum sorularına bakarsak da bu uygarlıklardan birinin icat ettiği şey işte yazı ya da çok tanrılı inanış diğerinde de görülebiliyor. Bu demek ki çeşitli yollarla savaş, ticaret gibi etkileşimin arttığını gösteriyor. Aynı zamanda ölülerini mezara eşyaları ile gömüyorlar arkadaşlar. Çoğu ilk çağ uygarlığı. Bu da öteki dünya yani ahiret inancının olduğunu bize gösteriyor. Dördüncü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayalım, yorum yapmayı unutmayalım. İyi çalışmalar.